Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün hafta sonu cumartesi günlerden. Biz sabah kahvaltımızı yaptık. Evin işlerini toparladık. Şöyle soğan ekmeye geldim. Iska, cücük. Isırganlara bakın arkadaşlar. Yenilen ot dolu burası da. Kalabalık olacaksın, toplayacaksın, güzel bir saç böreği yapacaksın. Kuş otu arkadaşlar bakın. Yenen otlardan kuş otu. Yenen otlardan ısırgan. Bin derde deva ısırgan. Şöyle ısırganlara bakın. O kadar güzel ki tazecik. Gübreli olduğundan fışkırmış mübarekler. <clears throat> Bakın. Toplayacaksın, dışarıya da bir sac yakacaksın. Yapacağım bir börek. Toplayacaksın eşi dostu da. Bakın labada. Burası şöyle hayvanlar otlasın diye kara çayır diyorlar, kara çimen diyorlar. İsmail! O ekili yerin ucuna doğru şöyle kazacaksın. Şurada da şöyle koyunlar, kuzular var. Onları da çekeyim size. Bakın. <laughs> Tiplere bak tiplere. Tiplere bak tiplere. Bakın buralarda da Şevketi bostanlar, ebe gümeşleri, turpotları. Bakın o ikiz kuzulu. Maşallah. Hepsi de kuzulamış. Ha, benim de böyle yerim olsa şu daha yeni yeni yürüyor, zor yürüyor. Yeni doğurmuş daha. Hep ikiz vallahi. Maşallah, maşallah, maşallah. Yüz bin kere maşallah. Çok güzeller. Ne şey emiyorlar annelerini. Şöyle yaklaştırayım. Biri bulamadı memeyi. Ha? Buldu. Analı kuzu, kınalı kuzu. Maşallah. Çok tatlılar. Ben de çok seviyorum ama yerim olmadığı için maalesef bakamıyorum. Bakın arkadaşlar. Her yer maşallah. Bahar geldi mi ot dolu. Turp otu, sütlü ot. Bu tarafa dönüyorum kuş otu, ısırgan. Bakın. Her taraf dolu. Ah, buralarda da gelincik bakın. Gelincik otu. Gazaya.
Saat otu yeniliyor. Acı marul. Gaz ayağının güzelliğine bakın, bakın, bakın. Maşallah nasıl güzel. Kazaya. Bakın burada da kazaya. Dolu. Her taraf ot dolu. Turp otu. Bakın tertemiz. Topla topla ye. Diken otu. O da yeniliyor. <clears throat> Benim yenilen otlardan bildiğim otların hepsi var burada. Gaz ayağı dolu. Bakın tertemiz hem de. Sütlü ot. Bir gün toplayıp bir adam akıllı börek yapacağım bunları geçmeden. Turp otun salatasını yaptım geçen. O kadar lezzetli oldu, o kadar güzel oldu ki. Bayıldım tadına. Bakın. Gıcır gıcır üstünde çiğ taneleri yine sütlü ot. Turp ot. Kaz ayaklarının güzelliğine bakın. Çok güzel. Turp otu, ebe gömeci, kuş otu. Her taraf ot dolu. Labada. Turp otlarına bakın bak oralarda. Bu da mavi mavi açmış. Bu da yeniyor mu bilmiyorum. Bu ne ot olduğunu. Çok güzel ama. Çok güzel bir ot bu da. Çıkmış mı sarımsaklar?
Alacağım alacağım.
Olsun, çıkar onlar da. İnşallah çürük değilse. Bakın burada da ebe gümeci. Gene turp otları, labadalar, dikenler. Her taraf ot vallahi, bahar geldi mi İsmail. Nereye gitsen hep yenilir otlarla dolu. Açık yürümeye yer bıraksaydın, sarımsak ektiydim geçen. Hiç başlamış çıkmaya. Ha, Yıldız bayağı yer ekmiş ha. Şunlar da. Şuradan şöyle oraya kadar ben sarımsak ektim. Oradan öte yanına da soğan ekeceğim. Bunlar da Yıldız'ın sarımsakları. Onunkiler bayağı büyüdü. Ekeli bayağı oldu çünkü. Ot basmış vallahi şimdiden daha. Ispanak ekmiş aralarında da bak ıspanak var hep. Hmm. Dün ekti o da. Ben gelemedim. Aramış beni. Duymadım. Soğanlarını böyle. O da buraya ekmiş. Bayağı da var. Olursa, yağmur olursa arkadaşlar bu kadar yerden iki çuval soğan çıkar ama yağmur yağmazsa sulanmadığı için, burası da böyle tarla olduğu için hortum çekmek gerekiyor ta oradan. Ona da kimse uğraşmıyor. Yağmur ne yağarsa ne olursa onun oluyor. Bakın burada çoban çantası da var.
İsmail Gast'ın soğanlar ekerken de paylaşırım sizle. Bakın gene burada acı marul. Sabah yumurtayla yedik. Çok güzel. Şöyle köy manzarasını da çekeyim. Karaçallılar girdi araya. Sarımsaklar çıkmaya başlamış bayağı bayağı. İnşallah bu sene güzel olur. Geçen senekiler çok minik minikti. Toprak güzel değil mi?
Bu taraf güzel, o taraf biraz şey.
Olsun.
Sürük yeri.
Evet. Güzel kazılırsa soğanlar güzel kök tutar. Ben de bir taraftan başlayayım şuradan ekmeye.
Çapalamak lazım. Nereye kadar kazayım?
Gaz bayağı bak bu, bur, bura kadar.
Hayır hayır. Bu yana, bu yana, bu yana.
Ha, o çukurlu yerden işte gaz.
İyi mi böyle?
Ha ha, çok açma bu yana. Zaten bak ben buradan geçen ben buradan gazdım böyle ektim. Tel çekeceğim, hepsi aynı boydan olsun dedi. Elektrikli tel çekiyor ya. Taşma fazla.
Bu taraf çok güzel de.
Çapalamaya niye gerek yok.
Burası sürülmüş, burası çok.
Ben ekerim onu şimdi. Bayağı güzel olmuş. Koyunlar ya geçiyor işte bazen buraya ya. Koyunlar geçtiği zaman yayılıyor. Geçen sene tepiklemişler tam benim soğanlar baş tutarken çok güzel olacakmıştı. Yemeklik olacak soğanlar anca cücük oldu. Bizim kendi yerimiz yok. Kapının önünde de eksek tavuklar koymuyor bizim. Orada da koyunlar var bakın. Bahar gelince her taraf yemyeşil. Mis gibi hava.